Selamun aleyküm dostlar. Şampiyonlar sahaya indi. Bir takım hazır eşli boğma. Maşallah. Gülleri, tepeleri hatasız. Kesmeleri on numara. İşlemeleri on numara. Hazır anaçlar. Maşallah maşallah. Abi iyisine hizmet etmek isteyen buyursun. Dediğimiz gibi beşleri onları unutun. Açılış serbest, kaldığı yerde gidecek beyler. Buradan kuş alamayan hiçbir yerden kuş alamaz. Kuşlara bakın abi, A kalite. Hazırda anaçlar, ensedeler. Tam şampiyonlar maşallah. O dişinin güzelliğine bakın. Arkadaşlar iyi kuşu buradan uyguna sahiplenebilirsiniz. Kimse burada açılış serbest, kaldığı yerde yapmaz boğmaları. Biz yapacağız. Kuşların değerlerini araştırın. Dediğim gibi hazır anaç takım. Gülden tepeden hata yok. Maşallah dişiye bak. Arkadaşlar YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın. Bursalı Ozan Yılmaz. Orada da bize destek olursanız sevinirim. Aman Allah'ım. Aman aman aman. Dur. Her yerde mi güzel olur be.